Köy evi turumuza hoş geldiniz. Boş ev köy. Bir, iki, üç. Ama bu evin çok güzel bir enerjisi var. Köy modu yeni başlıyor. Bu bir boş köy evi turu olacak. Çünkü şu anda bu evle ilgili yapacağımız bir sürü bir sürü değişiklik var. Ama önce size evin ilk hallerini göstermek istedim ki bu ev neydi, buradan nereye gideceğiz? Aslında hep beraber sizinle göreceğiz ve yapacağız. O yüzden evin ilk halini göstermek istedim. Burası taştan bir köy evi. Ahşap üçgen çatımız, ahşap dolaplar, taş şöminesi, böyle değişik köy motifli <laughs> rafları ve şu çok sevdiğim pencere oyukları mı ne bunlar Bülent?
Bunlar cumba. Aslında cumba da değil çünkü taş kalınlığı kadar bunlar.
Evet ama yani aha, taşın kalınlığı bu kadar tabii.
Evet, dışarıdaki taş kadar.
Zaten akşam o kadar soğuk oluyor ki biz ilk akşam buraya geldik. Şişme yatağımızı şişirdik ama çadırımızı da getirdik yani her an ne olur ne olmaz evde uyuyamayız diye. Fakat o kadar soğuk oldu ki biz hani Haziran'ın ortasında Datça'da bu kadar üşüyeceğimizi düşünmemiştik ama taş ev soğuk oluyormuş. Bunu yaşayarak öğrenmiş olduk. Şimdi burası bizim salonumuz, mutfağımız, şömine, her şeyimiz burası gördüğünüz gibi. Ee, oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Mesela geniş açıyla çekince çok iyi çıkıyor fotoğraflarda. Ve biz evi hatırlarsanız ki bunu size videoda anlattık. Biz bu evi görmeden tuttuk. Yani İstanbul'dayken sadece fotoğraflarına bakıp uzaktan gördük. Aman Allah'ım ne kadar tatlı bir ev dedik. Bize küçük bir ev olduğunu söylediler ama şimdi adım sayıyorum size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gerçekten on, sıfıra sıfır adımımla salonumuzun bir köşesinden diğer ucuna gidebiliyorsunuz. Yani aslında gerçekten küçük.
Hadi bir de bu köşeden gel.
Ha bir de bu köşeden gel.
Buna bakalım bu nasıl olacak.
Tamam, zannetmeyin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, büyük, on bir. ona on bir adımlık bir salon, mutfak ve yaşam alanı köşesi. Aslında bizim zannettiğimizden çok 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 daha küçük bir yaşama alanı olduğunu fark ettik. Fakat çok problem değil çünkü aslında zamanımızın çoğunu bahçede geçirmeye yönelik hayaller kuruyoruz. Ama burayı kullanmayacak mıyız? Aslında sevgili mimar Kocam Bey'in çok güzel fikirleri ve bazı yaratıcı çözümleri ve bazı taktikleriyle burayı hem olduğundan daha ferah gösterecek hem de burayı daha kullanışlı hale getirecek birkaç fikrimiz var. Ve bugünden itibaren aslında onları yapmaya başlayacağımız için biz sizinle bu evin boş halini çekmek istedik ki olur da ileride siz de belki bir köye yerleşir ya da yeni bir ev yaparsanız aslında hepimizin işine yarayacak bilgilerle dolu olsun. Mutfak benim için çok önemli biliyorsunuz. O yüzden ve aslında mutfağın
Bak, dört kapak yatak odasından dört kapak mutfağa terfi ediş.
dört Aslında Şöyle söyleyeyim, mutfağın epey bir dolabı var. Yani hatta yatak odasına birazdan geçeceğiz. İlk başta dedim ki buradaki dolapları da aslında raf, çekmece falan olarak kullanabilir miyiz? Ama burayı kullanmak istiyorum. Biz bu evde, bu mutfakta yemek pişirmek, şömineyi yakmak, bahçede ailemizi, arkadaşlarımızı ağırlamak ve güzel zaman geçirmeyi çok istiyoruz. O yüzden burayı kullanışlı hale getirmek bizim için çok öncelikli. Aslında alan çok güzel. Güzel kullanırsak gayet yeterli bir alan olabilir. Ama yani gördüğünüz gibi mutfak bu kadar. İstanbul'daki evimiz de zaten küçük bir evdi. Orası da bir artı bir evdi. Hayatımızda sadeleşmeye gitmek istediğimiz bir dönemde giderek daha küçülüyoruz. Ama bu evet, bu, bu burası bu arada karavan kadar.
Bu artık tiny house.
Bakın videodan, videolar
Bundan daha büyük tiny house'lar var. yirmi dört metrekare.
yirmi dört
Arada duvarlar dahil buna. Yani
ve tuvalet büyük nispeten. Yani tuvalet mesela bence salon ve mutfağa göre büyük bir tuvalet. Hani çok küçük bir tuvalet değil. Gerçekten küçük bir ev arkadaşlar. Karavanda kaldık, yaşadık biliyorsunuz, paylaştık sizinle. Gerçekten bir karavan kadar. Fotoğraflar, Instagram'da paylaştığım hikayeler sizi asla yanıltmaz. Ama çok tatlı bir ev. Yani aşırı şeker ve mesela şu, şimdi şu şöminenin üzerine koyacağımız şeyler, bunun içinde düşünün ki ateş yanıyor. Buraları beyaza boyamayı aslında Bülent teklif etti. Ben ilk gördüğümde böyle ahşap güzel gözüküyor diye düşünmüştüm ama çok mantıklı bir şey. E, kestiği için daha küçük gösteriyor değil mi Bülent ahşap rengi?
yani ahşap rengi aslında çok güzel gözüküyor burada. Ama evet, evi biraz küçültüyor. Beyaz ne kadar beyaz o kadar büyük olacak bu ev.
Evet, yani biraz daha böyle o Akdeniz evlerinin hani o böyle beyaz beyaz, ferah ferah. Bir de tabii ki ne olursa olsun beyaz her zaman daha geniş gösteren bir şey. Ya da mesela bir kıyafet giydiğinizde de mesela ne kadar çok bant var o kadar çok keser ve görüntüyü sanki daha kısaltır, küçültür gibi gösterir. O yüzden de bunları beyaza boyamayı düşünüyoruz. Buraya çok komik bir dolap gelecek.
Boyu sığarsa vallahi dolap geliyor.
Boyu, boyu sığarsa çok komik ve çok eğlenceli bir dolabımız vardı. Ee, Bülent,
Şu yanda matlar gözüküyor hayatım. İlk mat geldi.
İlk matlar, kaykaylar, çadır ve elektriğimiz, suyumuz olmadığı için romantik bir akşam <laughs> geçirmek üzere mumlarımızla geldik tabii ki.
Mum getir.
Şişme yatağımızı unutmamak lazım. Size burayı daha da detaylı anlatmak isterdim ama bu kadar.
Haydi o zaman ikinci odamıza geçelim.
İkinci odamıza geçelim. Yani tek ve ikinci odamıza. Bak bir, buradan da adım sayıyorum. Salondan çıktım. bir, iki, üç, dört, beş ve yatak odamızdayız. Yatak odamız da salondan daha küçük. Siz öyle hesap edin artık, ben hepsini adımlamayayım.
Evet, burası sekize altı.
Evet. Şöyle kendiliğinden dolapları var. Yine bu güzel cumbalı ve çok güzel ışık alıyor aslında. Çok aydınlık bir ev. Buradaki evlerin birçoğunun problemi aslında bunlar sonuçta eski köy evleri, taş evler ve birçoğu çok fazla ışık almıyor. Çok karanlık odaları var. E, ona göre planlanmamış zamanında. Ama bu evin çok güzel bir enerjisi var. Zaten biz burayı da bulduğumuzda herkes böyle orası çok küçük ama çok güzel enerjisi olan bir ev diye zaten hep herkesin bahsettiği. Belki de biz çok küçük diye üzülmeyelim <laughs> diye söyledikleri bir şeydi. Gerçekten ev çok aydınlık. Her köşesinden ayrı bir ışık alıyor. Ama aynı zamanda gölge ve güzel bir esintisi var. Böyle ne bahçesi kavruluyor ne evin içi kavruluyor. O açıdan da aslında çok avantajları olan bir ev bence. Burada böyle küçük köy işi lambalarımız var. Dolaplar var. Böyle burada askılar. Burada yatağımız bizi bekliyor. Yatağımızı koymak için o İstanbul'daki evimizde kullandığımız aslında paletleri kullanacağız.
Şu şu üç. Şimdi bunu ben e, arkadaşlar size ben göstermek istiyorum. Biz bu üç küçük çantayla geldik. Bakalım kaç çantayla dönecek Elvin.
Gerçekten sadece böyle şeyler getirdim. Gayet köye uyumlu taytlarımı getirdim, tişörtlerimi getirdim. O kadar. Ve o kadarla da dönmeyi planlıyorum. Minimalist köy evimizde paletlerin üzerine koyacağız yatağımızı. Bakın aslında bu pencereler bayağı alçak. Yani biz yattığımız yerden göz hizasında baktığımızda aslında dışarıyı, bahçeyi ve yeşilliği görüyoruz. Tavan da yine üçgen ve yüksek olduğu için aslında o da küçük bir oda ama asla üzerinize gelen böyle basan bir oda değil. Bu odanın çok güzel tatlı bir yanı daha var. Orası da bu çatı arası inanılmaz eğlenceli. Norveç'te gittiğimizde hatırlıyor musunuz? Böyle beyaz Norveç'teki evimiz videosunu izleyenler bilirler. Orada da böyle çatı araları vardı. Norveçli balıkçılar orada kalıyordu. Bülent size hikayesini anlatmıştı. Buraya tatlı ahşap bir merdiven dayamayı ve orayı da kullanmayı düşünüyoruz. Orada aslında bayağı güzel bir alan var. Onun haricinde de açıkçası çok fazla buraya ne dolap yapacağız, ne ekstra raf, hiçbir şey koymayacağız. Çünkü amacımız zaten burayı büyütmek, iyice ittirip kaktırıp böyle burada sıkış tepiş yaşamak değil. Bir yatağımız olsun, iki üç tane dolabımız olsun. Kaykaylarımız, matımız, ukulelelerimiz, ukuleleler de, ukuleleleler, bunu hiç diyemiyorum. Ukulelelerimiz de bizimle geldi. Bahçemizde oturalım, ukulele çalalım, ateş yakalım, hamakta sallanalım, salıncakta oynayalım. Bizim bu eve dair aslında zaten bütün isteğimiz buydu. Kalan zamanlarımızda da Ege'nin güzel kıyılarını gezelim, yeni yerler keşfedelim, arkada bahçemizi ekelim, kendi domatesimizi, biberimizi yiyelim. Birazcık daha zaten böyle bir hayat kurmaya yönelik olduğu için bu basitliği gerçekten beni mutlu ediyor.
Peki bir de son kez hani öncesi sonrası görmek açısından istersen banyoyu da gezelim.
Banyoyu da gezelim.
Gezelim dediğimiz yani küçücük bir banyo ne olduğunu görün geldiğimizde.
Gezelim. Gelin banyoyu gezdireyim size. Banyomuzu gezdiriyorum. Bu kadar.
E, şu anda biz toprak işiyle uğraştığımız için tabii artık bugün iyice terliklerimizin altı çamur, dut ne varsa şu anda ipin ucu kaçtı. Bu ev turunu çekebilmek için de terliklerimizle dolaşıyoruz.
Tuvalet de açık ama kullanılmıyor. Yani bu...
Evet, aynen öyle. Yani birazcık size böyle olduğu gibi göstermiş olduk. Fakat e, bu banyoyu bayağı değiştireceğiz. Ya evin diğer yerlerini çok fazla değiştirmeyeceğiz aslında. Birazcık havası değişecek ama banyoda güzel değişiklikler yapacağız. Birkaç böyle fikrimiz var. Sen
Peki merak ettikleri bir şey var. Nerede? Ben bu tuvalet kullanılmıyor deyince aklıma geldi. Nerede yattığımızı da söylemek ister misin bu gece?
bahçede çadırda uyuyacağız.
Tuvalette yan, yan, yan komşuyu kullanacağız.
Evet. Çünkü e, Çünkü evet şu anda suyumuz yok.
Çünkü şu anda su yok.
İşte bir ampul elektriği bağladık ama işte içeriler şimdi boyayacağız. Bu arada beraber boyayacağız. Her şeyini, her şeyini beraber yapacağız. O yüzden de içeride küçücük alanda boya kokusundan uyuyamayacağımız için bahçeye çadır kuracağız. Ama buraya siz bir iyi bakın. Buranın değişimini sonra konuşuruz. Mini minnoş boş ev köy turumuzun aslında sonuna gelmiş olduk.
Boş ev köy.
Boş ev köy.
Boş köy ev.
Köy modu yeni başlıyor. Esas heyecanlı kısmı, buraların değişimi, ekmek, biçmek, üretmek ve yaratmak kısmı şimdi başlıyor. Belki bu zamana kadar verdiğimiz en delice kararlardan, bizi en heyecanlandıran kararlardan bir tanesi. Bunu sizinle paylaşmak aslında kendimiz için de verdiğimiz çok güzel bir hediye. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız ve devamında istediğiniz videolar varsa lütfen yorum olarak yazın. Çünkü bizim de çok yabancısı olduğumuz bir konu. Tıpkı karavanda olduğu gibi şu anda da her şeyi sıfırdan yeni baştan öğreniyoruz ve sizinle paylaşmak istiyoruz. O yüzden yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Ben sabırsızlanıyorum devamı için. Umarım sizin için de öyledir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu bizim için çok büyük bir destek ve yeni videolarda hiç kesintisiz görüşmeye devam edebiliriz. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız.